Günün kendine ayırdığın kısmına hoş geldin. Rahatsız edilmeyeceğin bir alana geçtiysen başlayalım. Rahat bir pozisyona geç. Oturabilir ya da uzanabilirsin. Lütfen omurganı dikleştir. Omuzların düşebilir. Gözlerini kapat. Düşüncelerin havada uçuşmaya başlayabilir. Olsun, sen sadece şu ana gel. Bu an senin kendine hediyen. Burnundan derin bir nefes al. Tut bu nefesi içinde birkaç saniye hisset. Ve burnundan yavaşça bırak. Bir kez daha derin bir nefes al. Bırakırken tüm yorgunluğu, tüm gerginliği serbest bırak. Ve kendine şu cümleyi söyle. Şu an güvendeyim, rahatım, huzurluyum. Birkaç nefes daha. Ve sadece bedenine odaklan. Nefesin vücudunda dolansın. Ve bu ritim böyle devam etsin. Şimdi ellerini kalbinin üzerine koy ve kalbinin ritmini hisset. Orada atan kalbin yaşamının bir melodisi gibi. Şu soruyu sor kendine. Gerçekten neyi istiyorum? Neyi çağırıyorum? Aşk mı? Sevgi mi? Değer mi? Şefkat mi? Yanıtını düşünme. Sadece hisset. O bilir. Kalbinin ritmini hisset. Şimdi gözünün önüne bir sahne getir. Senin için aşk ne demek? Koşulsuz bir kabul, yanında rahat hissetmek, bir gülümseme, dokunuş. O sahnede sen kimsin? Neredesin? Nasıl görünüyorsun? Ne hissediyorsun? Hayal et. Şimdi biraz daha derinleş. Kendine bak. İçindeki sevgiye, güzelliğe, şefkate, tüm bunların zaten sende var olduğuna tanıklık et. Sen zaten sevginin kaynağısın. Bunu fark et. Ve şimdi o hisleri büyüt. Kalbini sevgiyle doldur. Kendine şefkatle bak. Ve içinden şu sözleri fısıldayabilirsin. Ben sevilmeye layığım.
Ben sonsuz sevgiye açığım. Değerimi görüyorum. Ben olduğum gibi yeterliyim. Ben aşkı kendime çekerim. Çünkü zaten onun frekansındayım. Bu kelimeleri söylerken kalbinin titreştiğini hisset. Çünkü her kelime bir titreşimdir. Şimdi bir alan hayal et. Sonsuz, ışıklı, sıcak bir alan. Bu senin hayalin. Zaman yok, engel yok, korku yok. Sadece sen varsın, senin enerjin var. Ve bu alana bir niyet bırakıyorsun. Açık ol, detaylı ol. Neye sahip olmak istiyorsun? Nasıl bir ilişki istiyorsun? Kendini nasıl hissetmek istersin? Kur o sahneyi, gerçekleştiği anı hisset. Mutluluğunu, güvende, sevildiğin, olduğun gibi kabul edildiğin o an. Ve şimdi içinden şu sözleri tekrar et. Ben sevgiyle uyum içindeyim. Ben aşkı kolaylıkla kabul ediyorum. Ben hem veriyor hem alıyorum. Bu titreşimle niyetini o alana bırak ve sonra yavaşça geri çekil. Sadece bırak. Çünkü evren zorlamayı değil, teslimiyeti sever. Koy kalbine elini tekrar ve içinden şu cümleyi söyle. Ben kendimi olduğum haliyle seviyorum. Sevgiye, bolluğa, aşka, güzelliğe, tüm olasılıklara açığım. Derin bir nefes al. Yavaşça bırak.
Bu nefesle her şeyin mümkün olduğuna inan. Unutma, ne kadar sevgi verirsen o kadar çoğalır. Ve gerçek çekim kalpten geldiğinde çalışır. İstediğin kadar bu anda kalabilirsin. Hazır hissettiğinde yavaşça bedenine dön. Ayaklarını, ellerini kıpırdat. Boynunu çevir. İstediğin an gözlerini açabilirsin. Gülümse. Çünkü sen ve bedenin yeni bir frekansta. Bugün içinden gelerek sadece bir adım attın. Kendine bu zamanı ayırdığın için teşekkür et. Ve bir başka videoda görüşmek üzere.